Evet, merhabalar. Bugün iş günlüklerinde yeni bölümümüze karşınızdayız. Bugünkü konumuz meyhanecilik nedir? Bunun cevabını almak için Kadıköy Moda'daki Füreyya Meyhanesi'ne gideceğiz. Sahibi ve işletmecisi Günay Önalan'la güzel, keyifli bir sohbet yapacağız. Buyurun birlikte izleyelim. Beğenip abone olursanız sevinirim. İyi seyirler.
Aslında meyhane Türk kültürü değildir. Yani İstanbul'un işgaliyle beraber özellikle İstanbul'un yerlileri, o zaman tabii yerlileri Ermenilerle Rumlardan geçme, Osmanlı'ya geçme bir kültürdür. Osmanlı İstanbul'u aldıktan sonra işte Galata'daki o güzel meşhur meyhaneler ve hala devamları var aslında. Onların taklidiyle Anadolu'ya yayılmış bir kültürdür aslında. İşte insanların beraberce oturup dertlerini, sıkıntılarını, neşelerini anlattıkları, özellikle meze kültürünün hakim olduğu bir eğlence, aslında eğlenceye de giriyor.
Eğlence.
Eğlence yeri olarak da değerlendirilebilir.
Meyhane insanların hüzünlü veya sevinçli zamanlarında gittiği, eğlenmek için bazen tek, bazen de birkaç kişi gittikleri müzikli bir mekan, eğlence yeri diyebiliriz. Bazen işten çıkar insanlar, iki kadeh atıp evimize gidelim der. Bazıları da gelir derdinden, kederinden dolayı içer. Canlı müziğin de olduğu bir mekandır ama canlı müzik de olmayabilir de, değil mi Günay Bey?
Tabii tabii. Bir de şey var şimdi. Yeni nesil meyhane diye bir şey çıktı. Daha çok şey var. Taverna müziği. Tabii bu taverna deyince aklımıza şey gelmesin. Yani vurdulu, şeyli, işte sazlı sözlü, çok böyle aşırı gürültülü bir ortam değil ama eski taverna müziklerine bakarsak işte Ermenilerin, Rumların, sanatçıların, kadın şarkıcıların şarkılarını, türkülerini söyledikleri yer. Oraya döndü yani, değil mi?
Evet, evet, aynen.
Evet, herkes meyhane açabilir mi, işletebilir mi? Şimdi bu enteresan bir soru. Herkes meyhane açıp işletebilir. Yani fiili olarak yapabilir bunu ama önemli olan buraya aslında kendini verebilmektir. Çünkü meyhane kültürü farklı bir kültürdür. Oturan insanlarla, hani bu normal bar ve gazino kültürüne benzemez. Oturanlarla, müşterilerle direkt olarak temasta olman gerekir. Ve meyhanelerin müdavimleri vardır. Müdavimlerinle oturursun, konuşursun, hoş geldin dersin, onların dertlerine, sıkıntılarına eşlik edersin. Bu tarzda bir insansan gerçekten meyhane açabilirsin.
Bunun bir de şey yönü var. Hani bürokrasi yönü var. O bürokrasi yönünde zaten <laughs> bağlı bulundukları belediyelere, valiliklere falan görüşerek meyhane açabilirler. Onun haricinde meyhaneyi herkes açabilir yani. Ülkemizde meyhane kültürü bence elit tabakanın şu anda gidebildiği kültürdür. Yani uygulayabildiği, kültürünü uygulayabildiği bir mekanlardır. Neden? Çünkü meyhanelerde meze kültürü, kebap kültürü ve değişik değişik salatalar kültürünü görmekteyiz.
Uzun yıllardan beri gelen bir kültür olup insanların mutlu olduğu, hüzünlü olduğu, üzüldüğü, ağladığı bir mekandır. Sevinçlerini paylaştığı, bazen tek bazen birkaç arkadaşıyla gidip müzik dinlediği, içtiği, eğlendiği bir mekan.
Evet. Şimdi meyhanelerde olay çıkar mı? Sadece meyhaneler olarak ayırmamak lazım. Bütün içkili yerlerde, alkollü yerlerde olay çıkabilir. Çıkabilir. Çıkar diye bir şey yok. Kesin bir hüküm veremeyiz. Çıkabilir. Öyle ki bazı insanlar içki içtiklerinde, ya bu rakı olabilir, diğer tür alkollü içecekler olabilir. Bazıları içer, sakinleşir, durgunlaşır. Bazıları içer, hırçınlaşır. Onun için aslında insanların backup'ında, yani arka planında, beyninin arka planındaki duygular ön plana çıkar. Eğer mutluysa, o gün mutlu geçirmişse mutlu içer. Eğer o gün sinirli, stresli, üzüntülü bir ortam geçirmişse, ama biraz da karakterle alakalı bir şey. Aslında içki dedikleri gibi, yani hani bir laf vardır. İçki şişede durduğu gibi durmaz. Onun için alkolün olduğu her yerde olay çıkabilir. Herkes dikkatli, daha dürüst, birbirlerine karşı daha saygılı, daha anlayışlı olmalı. Sadece meyhaneler için geçerli, diğer her yerde bu geçerli bir kural.
Meyhanelerde olay çıkıyor maalesef. Sebebi de alkolden dolayı. Şimdi bazı ortamlarda insanlar geliyorlar, hırçınlık yapabiliyorlar. Bazı kişiler karakterlerinden dolayı garsonla, Yiyeceklerle alakalı veyahut gelen fiyatla ilgili, faturayla ilgili, yani müşteriler veya yandaki müşteriyle vesaire olay çıkabiliyor. Maalesef çıkabiliyor bunlar. Ama tabii müşteriler normalde bunu ister mi? İstemez. Çünkü insanlar oraya eğlenmeye geliyor insanlar.
Yani şöyle bir şey var. Eskiden daha çoktu. Şimdi bakma şimdi azaldı yani aslında. İnsanlar
Tabii. Şu anda eskisi kadar değil. Eskiden çok fazla olay çıkardı. Şimdi ise öyle değil.
eğlenip gitmeye geliyorlar yani.
Aynen, insanlar eğlenmek istiyor. Birkaç kadeh atıp gitmek istiyor. Meyhaneye gelen müşteri geldiği ortamın güvenilir olmasını bir. İkincisi, her şeyden önemlisi mezelerinin, yiyeceklerinin güzel olmasını. Üçüncüsü de neydi lan üçüncü? <laughs> Kesersin orayı. Bir de fiyatının uygun olması. Çünkü toplumumuzda bu meyhane kültüründe fiyatlar o kadar oynak ki insanlar gidip çok fazla büyük paralar ödemek istemiyorlar. Bu yüzden de bu tür şeylere dikkat ediyorlar.
Meyhaneler aslında da meyhanelerde anılarımız çok olur. Meyhanelerde anı ararsan çok bulursun. Şöyle mesela ben şunu anlatabilirim. Bir gün arkadaşımla, çok eski bir arkadaşımla meyhanede oturduğumuzda yan tarafımızda kolonlu bir aynalı bir kolon var. Loş bir ortam. Sohbet ediyoruz. Aradan geçmiş yarım saat. Yarım saat sonra arkadaşım dedi ki bana, biraz da alkolü fazla almıştı. Dedi ki ya Günay, seni tamam da bu arkadaş sabahtan beri bizi dinliyor. Bu arkadaş da beni tanıştırmadın dedi. Şöyle döndüm baktım kolona. <laughs> Kolonda ayna var. Kendini görüyor aslında. <laughs> Kendine söylüyormuş. Şaşırdım. Dedim ki tamam dedim, sen olmuşsun dedim. Neyse <laughs> son bardaklarımızı içip gittik. Böyle de bir anım oldu yani.
Meyhanede mesela gittiğin zaman benim bir patronum vardı. Gittiğimiz zaman onunla meyhaneye bir başlardı anlatmaya fıkralarına. Allah'ım ya Rabbim. Gözlerimizden yaşlar gelirdi yani. Hatta müşterilerimiz gelirdi. Onları götürdük yemeğe başka illerde ve müşterilerimiz ağlardı. Ne olur lütfen susun diye. Yani meyhanede bu gibi güzellikler çoktur. Bu güzel yanlarıdır.
Şimdi meyhane açmak isteyenlere tavsiyelerim şu. Meyhane açmak isteyenlere önce bir kere sabırlı olacaklar. Kesinlikle sabırlı olacaklar ve şu olacak, yani gerçekten bu işi yapmak isteyecekler. Çünkü alkolle herkes uğraşamaz. Alkollü yerlerin sahibi olma herkes olamaz. Bir kere sabırlı olacaklar. İki, yine ben de bir iki. İki şu, uygun bir lokasyon çok önemli. Yani her yere meyhane açamazsın. Her yere meyhane açamazsın. Çünkü meyhane kültürü biraz daha pahalı bir kültürdür. Çünkü her türlü meze, her türlü yiyecek, içecek olduğu için
Dekorasyon.
ondan sonra tabii ayrı bir dekorasyonu da var. Meyhanenin de ayrı bir dekorasyonu var. Çok böyle lüks meyhaneler zaten meyhane sınıfına girmezler. Onlar yeni tip meyhane gözüyle bakıyoruz onlara. Eski tip
Restoran diye geçiyor.
meyhaneler daha güzellerdir.
Salaş.
Lokasyon önemli. İkincisi bir de şartları var. Tabii bu şartlar da bürokrasi tarafında. Onu da araştırıp öğrensinler arkadaşlar.
Meyhaneler bugün toplumumuzun bir parçası olmuş durumda. İnsanlar buralara sıkıntılarını, dertlerini bir kenara atıp kafalarını boşaltmak için veya eğlenmek için gidiyorlar. İnsanların böyle yerlere gittiğinde deşarj oldukları için bu tür meyhane türündeki yerlerin yaşatılması lazım. Ancak meyhane kültürü eskiden çok daha güzeldi. Şimdi artık çok daha biraz daha bozulmaya başladı, farklılaşmaya başladı. Bunların düzeltilmesi lazım. Ekonomik olarak da insanların gücü kalmadığı için, çünkü her şeye zam olduğundan dolayı meyhaneci de müşteriye bunu yansıttığından dolayı meyhanelerin yaşatılabilmesi için birazcık bazı şeyleri göz ardı edilmemeli. Teşekkürler.
Son olarak şunu söyleyeyim. Bu kültürü gerçekten her türlü dış zorlamalara karşı yaşatmamız lazım. Meyhane farklı bir kültürdür ve herkesi de meyhanelerde ve güzel böyle kaliteli gerçekten saygı duyulduğu, kendilerinin saygı duyulduğu yerlere gitmeye davet ediyoruz.